Bir grup önerisi verdik, araştırma önergesi. Sayın Büyükelçi ve milletvekili arkadaşımız orayla ilgili hassasiyetlerini söyledi. O zaman şöyle yapalım. Gelin Dışişleri Komisyonu'nda bulunan, daha önceden kararlaştırdıkları, İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nda kararlaştırıp da üç yıldır buraya parlamento olarak karar almıştınız. Parlamentodan insanlar gönderecektiniz, milletvekilleri gidecekti. Niçin gitmediğini izah etmeleri gerekiyor. Biz şunu istiyoruz, biz şunu istiyoruz. Grup olarak diyoruz ki, Saadet Gelecek grubu olarak, gelin buradan milletvekillerinden on beş partiden birer kişiyi belirleyelim ve Doğu Türkistan'a gönderelim istiyoruz. Bundan kaçınmanıza gerek yok ki. Ve orada diyelim ki burada insan hakları ihlalleri var mı? Burada dinle ilgili, dille ilgili asimilasyonlar var mı? Bunları araştıralım. Batı dünyası diyorsunuz ki bu konuda Türk dünyası ile ilgili, İslam dünyası ile ilgili, insan hakları ile ilgili ilgilenmez, menfaatleriyle ilgilenir. Tamam, onu da çürütelim. Dönelim diyelim ki Batı dünyasına, Çin'e gittik. Milletvekilleri olarak, aynı zamanda aktivistler olarak, aynı zamanda gazeteciler olarak gittik. İnceledik, yokmuş. Batı dünyası, siz bunu istismar ediyorsunuz. Burada Çin kendi vatandaşlarına nasıl davranıyorsa azınlıklara da veyahut da burada bulunan diğer etnisitelere böyle davranıyor diyelim, kapatalım konuyu. Ama Çin kapılarını açmıyor arkadaşlar. Sizin büyükelçilik yapmış olmanız Çin'i aklamaya yetmez. O nedenle Çin'in büyükelçisi burada gelmiş, Mehmet, Sayın Gergerlioğlu'nu ziyaret etmiş. Niye beni ziyaret etmiyor? Beni de ziyaret etsin. Ben de bu konuyla ilgili yaklaşık on beş senedir ilgileniyorum. AK Parti'de milletvekiliyken ilgilendim. Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu ile ilgili oradan insanları Türkiye'ye getirirken ilgilendim. Gerek başka ülkelerden buraya taşırken, gerek başka konularda da ilgilendim. Burada bazılarını getirmiyorsunuz dediği zaman da bizim Milli İstihbarat Teşkilatımız, onlar aynı zamanda Çin istihbaratıyla çalışıyorlar diyerek onları da ikna etmiştim. Bu konunun içerisindeyim. O nedenle diyoruz ki biz gelin Çin kapılarını aç. Batı dünyasının aktivistleri de, gazetecileri de, siyasetçileri de gidelim, görelim. Hem Batı dünyasının iddialarını çürütelim. Eğer böyle bir iddia varsa, çürütülecek iddia varsa, değilse de Çin özür dilesin. Kendi vatandaşlarına nasıl davranırsa öyle davransın. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu. Gazze'ye de gönderecektiniz, göndermediniz. Hadi Gazze'de savaş var diyelim, gönderemiyorsunuz. Çin'de savaş mı var? Gönderelim gelin. Karar alın bununla ilgili Dışişleri Komisyonu. Karar almışsın. Yapamayacaklarınızın kararını almayın. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu, lütfen karar alıyorsunuz. Aldığınız kararları uygulayın. Çin'e mutlaka bir heyet gönderin. İnsan hakları ihlalleri var. İsim isim biliyoruz. Bu insanlar nerede? Ben bununla ilgili kaç defa basın toplantısı yaptım. Bir milyona yakın imza topladım. Çin hep kulağının üzerine yattı. Yatmaya da devam ediyor. Teşekkür ediyorum.